Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi size video hatalarımı göstereceğim arkadaşlar. Az önce ben bir tane video çekmiştim ya. Siz oradan YouTube'a girip bakarsınız. Zaten YouTube'dasınız. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın ve başlıyoruz. Ya baş... Bir dakika. Ya ben niye vardım? Videom boz... Ya ben nasıl düştüm? Şifaları başlasın. Çık çık ha, çıktı sonunda. O çekmece açıldı. Aa lan, video bir devam ediyor. Arkadaşlar bu video bunlardan daha fazla hata var yani. Size rica etsem bir abone ya. Bir abone, bir de like bedava ya. Ne olacak arkadaşlar ya. Gerçekten bir de o yere nasıl düştüm ben yine de anlamıyorum. Bir de açtığımda devam ediyordu video, hatta böyle 5-6 sefer oldu ve çok bozuldu. Yani 15 tane 15 tane 14 tane videom bozuldu. Çok uğraştım. Yani bir saate uğraştım. Yani 1 saat 10 dakika, 1 saat 20 dakika falan uğraştım. Lütfen bir abone arkadaşlar, bir like. Çok uğraştım. Yemin ederim bu video için gerçekten çok uğraştım. Lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar sizi seviyorum ama sadece bir abone. Hoşça kalın.